Bugün dünyada 8 milyar kamera olduğu öngörülüyor. Fakat gelişmeler gösteriyor ki bu katlanarak devam edecek. Şimdi sunumunu yapmak üzere Eşarj'dan Gülay Avcuoğlu hanımefendiyi sahneye davet ediyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye Otomotiv Teknolojileri Zirvesi'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Ben Gülay Avcuoğlu, Eşarj Operasyon ve İş Geliştirmeden sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. Bugün sizlere Türkiye'deki elektrikli araç ekosisteminin büyümesinden ve bu büyüme hikayesi içerisinde Eşarj'ın dönüşüm öyküsünden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle sizleri bir 10 yıl kadar geriye götürmek istiyorum. Çok pardon. Yıl 2015. Türkiye'deki elektrikli araç sayısı orta ölçekte bir filo büyüklüğünde, yaklaşık 500 civarı. Bu 500 araçtan 20'sini o dönem bir Ar-Ge projesi kapsamında kiralamıştık. Ben o dönem Enerjisa'da çalışıyordum. Enerjisa henüz Eşarj'ın hissedarı değildi. Bu Ar-Ge projesi kapsamında kiraladığımız 20 araçtan bir tanesini 2-3 ay boyunca ben de kullanma şansını yakalamıştım. Aslında elektrikli araçlarla ilk tanıştığım dönem diyebilirim. Yani kişisel tarihim açısından bakıldığında da benim için anlamlı bir nokta bugünden baktığımda. Bir süre kullanmıştık ve günlük hayatımız içerisinde elektrikli araçların nasıl bir yer tuttuğuna dair bir istatistik veriler toplayıp analizler geliştirmiştik. Şimdi burada benim bu deneyimden hatırladığım, aklımda kalan en büyük anı aslında o dönem yolda bu elektrikli araçları gören insanların tepkileriydi. Trafikte dahi, ışıkta beklerken dahi sorular soruluyordu ve çok büyük bir ilgi ve merak vardı. Şimdi bugüne geldiğimizde bu ilgi ve merakın aslında katlanarak arttığını görüyoruz. Özellikle 2023 yılından sonra buradaki artış oranı çok daha yüksek. Bu artışın temel nedenleri aslında küresel ölçekte de hareketlenmeler görüyoruz. Bizim özelimizde lokal piyasada özellikle TOGG, yerli milli aracımızın piyasaya çıkması, onun dışında Tesla gibi diğer marka modellerin piyasaya giriş yapmasını sayabiliriz. Ve tabii yine Toplam satın alma, sahip olma maliyetlerine bakıldığında içten yanmalı araçlara kıyasla çok daha etkin olduğu için tercih ediliyor elektrikli araçlar. Şimdi Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bir projeksiyon yayınlıyor ve bu projeksiyonda aslında 2025 yılı için orta senaryoda verdiğimiz hedefi çoktan geçmiş bulunuyoruz. 310 bin sayısındayız Ağustos sonu itibariyle. Ve yüksek senaryoda da 360 bin sayısını öngörüyor EPDK. Biz de yıl sonunda bu sayıyı da geçeceğimizi düşünüyoruz. Şimdi bir de bu araçlara hizmet veren firmalara bakalım. 2022 yılı itibariyle EPDK şarj hizmetini regüle etmeye ve lisanslı bir faaliyet olarak tanımaya başladı. O dönemde aktif olarak şarj hizmeti sunan firmalar ve bu sektöre girmek isteyen firmalar lisans aldılar. 2022 yılında 69 olan şarj ağı işletmeci sayısı bugün 178'e ulaştı. Bu ne demek? Bu aslında çok yoğun rekabetin olduğu bir sektörün içerisinde olduğumuz anlamına geliyor. Şimdi bu oyuncuların neler yaptıklarına bakalım. Elektrikli araçlara hizmet sunabilmek için AC ve DC, yani hem hızlı hem yavaş şarjda soket sayılarında da çok ciddi artışlar olduğunu görüyoruz. Bu artışlarla birlikte Ağustos sonu itibariyle şu an 33 bin soket var Türkiye çapında. Az önce elektrikli araçlarla ilgili EPDK'nın öngörüsünü incelemiştik. Orada yüksek senaryoyu dahi aşan bir rakama ulaşıyorduk. Ama soket sayısı açısından baktığımızda EPDK aslında orta senaryoda 46 bin soket öngörüyor. Peki bu ne demek? Aslında şarj altyapısı elektrikli araçlar için yeterli değil mi? Böyle bir soru gelebilir akla. İsterseniz bunun için gelişmiş piyasalara bakalım. Gelişmiş piyasalardaki kıyaslamalarla Türkiye'deki pazarın durumunu inceleyelim. Çin'le başlayabiliriz. Çin elektrikli araçlar <laughs> konusunda gerçekten çok farklı bir boyutta yaşıyor. O çok ayrı bir başlı başına bir konuşma konusu olabilir. Çin'deki elektrikli araçların toplam stoktaki payına baktığımızda %11 olduğunu görüyoruz ve bu araçlarla ilgili şu rasyoya bakabiliriz. Soket başına düşen elektrikli araç sayısı Çin'de 10 iken Avrupa'da bu sayı 13'lere çıkıyor. Türkiye'ye baktığımızda ise 9 olarak gerçekleştiğini görüyoruz ve bu sayılar bize aslında Türkiye'de mevcut olan elektrikli araçların şarj hizmetini sağlamaya yeterli bir altyapı olduğunu gösteriyor. Tabii bu noktada sektörün bu kadar büyümesinde ve bu ivmelenmesinde işletmeciler kadar, operatörler kadar aslında EPDK ve özellikle Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın vizyoner yaklaşımları, sektörü dinleyen, sektörün ihtiyaçlarını anlayan ve bu ihtiyaçlara göre düzenlemeler getirmeleri de büyük önem oynuyor. Şimdi bu ekosistemin şekillenmesinde aslında çok aktif bir rol oynayan Eşarj'ın hikayesinden size bahsetmek istiyorum. 2008 yılında bir startup olarak kuruldu. O yıl Türkiye'de henüz bir elektrikli araç yoktu. Elektrikli araçlar yokken bir hayalle başladı. Hatta Avrupa'daki ilk şirketlerden, ilk e-mobilite şirketlerinden birisi diyebiliriz. 2008 ila 2018 yılları arasında ekosistemi büyütmek adına çok farklı çalışmalar gerçekleştirildi, işbirlikleri kuruldu. Buradaki çabaları ve çalışmaları ve potansiyeli görülen Eşarj'ı Enerjisa Enerji'nin %100 iştiraki olan Enerjisa Müşteri Çözümleri %80 oranında hissesini satın aldı 2018 yılında. Sonraki yıllarda kalan hisseleri de alarak %100 hissesine sahip bir ortak hissesine sahip tek ortak haline geldi. Kurulduğu ilk günden bu yana Eşarj, sürdürülebilirliğe ve yeşil dönüşüme inanan bir şirket. Bu uğurda da Türkiye'de ilk defa Yeşil Enerji Sertifikası'nı 2020 yılında alan şarj ağı olduk. Burada ilave maliyetlere katlanarak müşterilerimizi yeşil enerjiyle, sürdürülebilir enerjiyle buluşturuyoruz. 2022 yılına geldiğimizde de bu aslında Eşarj için tam bir dönüm noktası diyebiliriz. Bu yıl Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın açtığı bir çağrıyla 11 yatırım bölgesinde 53 ilde 495 hızlı şarj istasyonu kurma şansını elde ettik. Hatırlarsanız o dönem finansman erişim de çok kısıtlıydı. Finansman erişimin kısıtlı olduğu bir dönemde elimizi taşın altına koyarak Türkiye'nin 7 bölgesinde hızlı şarj altyapısının gelişmesi için biz de yatırımlarımızı yaptık. Kurulum yaptığımız yerlerde bazı il ve ilçelerde elektrikli araç dahi yoktu kurulumlar tamamlandığında. Aynı vizyon ve misyonla 2023 yılında 1000 istasyon sayısına ulaştık ve bugün 2025 yılına geldiğimizde 2200'den fazla halka açık soketimizle müşterilerimize hizmet sunmaya devam ediyoruz. 2025 bizim için bir dönüşüm yılı oldu. Burada müşterilerimizi ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını odağımıza alarak bir dönüşüm sürecini başlattık. Startup olarak başladığımızı söylemiştim 2008 yılında. Tabii yıllar içerisinde hem ağımızın büyümesi hem operasyonlarımızın büyümesiyle birlikte bir startup'tan scale-up'a dönüştük. Bu da aslında beraberinde kurumsal bir yapıya evrilmenin zorunluluklarını getirdi. Bu noktada ilk yaptığımız şey organizasyon şemamızı gözden geçirmek oldu.
Müşterilerimiz için daha hızlı, daha etkin kararlar alabilen, daha yalın ve gelişmiş pazarların uyguladıkları modelleri baz alan bir organizasyon yapısına geçtik. Bu şekilde müşterilerimizin ihtiyaçlarına ve pazara yönelik ihtiyaçları da daha hızlı cevap verir bir konuma gelmiş olduk. Devamında ağ stratejimizi tekrar gözden geçirdik. Yeni ağ stratejimiz kapsamında yine odağımız müşteriler, her zaman kılavuzumuz müşteriler oluyor. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını dinleyip onlardan taleplerini çeşitli yöntemlerle topladıktan sonra büyük de bir veri havuzumuz var, çok sayıda istasyonumuz var. Buradaki istatistikleri kullanarak, buradaki verileri kullanarak kendimize yeni bir strateji oluşturmuş olduk. Bu stratejiyle birlikte şehirler arası yolculuk yapmak isteyen müşterilerimizi artık menzil kaygısı yaşatmıyor. Şehir içerisindeki şarjlanmalar için de müşterilerimizin günlük hayatları içerisinde bu şarj hizmetini rahatlıkla sağlayabilecekleri bir forma kavuşturuyoruz. İstasyonlarımızı, ağımızı bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde konumlandırıyoruz. Müşterilerimizi dinliyoruz demiştim. Burada Lokasyon Öneri isimli bir uygulama geliştirdik. Artık müşterilerimiz bizlere bizi nerede görmek istediklerini paylaşabiliyorlar. Biz de bu talepleri derleyip uygun olan, stratejimize uyan yerlere kurulumlarımızı yapıyoruz. Bir diğer bahsetmek istediğim önemli gelişme, aslında Cuma günü çeşitli kanallardan sizler de duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Taze bir haber. Yeni işbirliklerimizden birisi olan, daha önce Bursa'da ve Ankara'da pilot uygulamalarına başladığımız roaming işbirliğimizi Trugo ile birlikte artık Türkiye çapına yaymış bulunuyoruz. Bu ne demek? Müşterilerimiz, Eşarj müşterileri artık Türkiye'nin her yerinde çok daha fazla sayıda istasyonla şarj hizmetlerine kavuşabiliyorlar demek. Müşterilerimizi çok daha geniş, kapsamlı bir ağa kavuşturmuş oluyoruz. Diğer süreçlerimizi de müşteri odaklı bir şekilde gözden geçirdik. Müşterilerimize ilk temas noktamız olan ve en çok da yoğun teması yaşadığımız nokta olan mobil uygulamamızı sürekli yeniliyoruz ve güncelliyoruz. Burada mobil uygulamamızda özellikle rota hesaplama özelliğiyle müşterilerimizin özellikle şehirler arası yolculuklarda çok daha hızlı, etkin bir şekilde şarjlanmalarını sağlıyoruz ve menzil kaygılarını azaltarak onları çok daha güvenli, konforlu bir yolculuğa çıkarmış oluyoruz. Bunlar dışında üye olma, şarj başlatma, ödeme, faturalama gibi diğer operasyonel işlemleri çok daha yalın bir hale getirerek müşterilerimiz için şarj deneyimini kolaylaştırdık.
Bu gelişmelerle birlikte aslında kendimizi her zaman yenilemeye, yeni tutmaya devam ediyoruz. Amacımız sadece sayılarla büyümek değil, bu büyümeyi de sürdürülebilir kılmak ve değerli kılmak. Burada, bu noktada Türkiye'deki ekosistemin gelişmesi için aktif çabalarımıza devam edeceğimizi paylaşmak isterim. Sektördeki kalıcı oyunculardan birisiyiz. Bu sektörü şekillendirmek isteyen, bu sektör içerisinde aktif rol almak isteyen kalıcı oyunculardan birisiyiz. Bu arzumuzu tekrar bu platformda da sizlerle tekrar paylaşmak isteriz. Amacımız tüm iş ortaklarımızla birlikte, paydaşlarımızla birlikte Türkiye'de e-mobilite alanında ekosistemi geliştirmek, sürdürülebilir ve daha erişilebilir bir hale getirmek. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.